Aha gördüm.
Bulutlarla birincilik getireceğim bu oyun.
Yes bebeğim be. Oy. Git bas git bas git bas git bas. Uzi de okey. Şu çocuk ananı s**.
Vur onu, vur onu.
Ya onu vur onu vur diyorum ben, ne bakıyorsun yapıyorsun oradan, ben onu vur diyorsun ya kanka. Efe ne düşünüyorsun? Sana çıkacağını düşünüyor muydun mesela?
Biliyordum abi.
Biliyor muydun?
He, tek at tek at.
Neyden biliyordun lan sana çıkacağını? Çekiliş sana çıkacağını nasıl biliyordun? Oğlum neyse o dua bize de ver, izleyicilere de ver, herkes yapsın bunu. Sen her çekilişe böyle çıkar diye giriyorsun yani.
Aynen abi.
Hep çıkıyor mu?
Hiç çıkmadı abi.
<laughs> O zaman diye diyorsun oğlum.
Buradan M24. Bak buradan arka arkaya vuruyoruz abi. Tamam mı? Vur buradan.
Anasını avradını. Koyacağım ya. Bir de doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir de doğru gitsin ya.
Şimdi bir daha vuruyorum.
He? Ayıp ediyorsunuz ha.
Bir şey demedik.
Vallahi bir daha şakalaşmam sizle ha.
Çok iyi olur.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Ben çağırayım mı onu? Bekle. Dur dur bekle, ben konuşacağım. Velim benim bekle. Kaptan Star. Hey Mumya. Maskara. M4, M4. Come. Barış abini şimdi sokacağım ama Ramazan'dayız.
Videoda sizlerle birlikte Casa ekibiyle, yani Kaos ekibimle ama kendi aralarında kurmuş olduğu Casa ekibiyle sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhabalar. Merhabalar.
Kırılmış boğazım bekliyorlar.
Aa üstte benzin var abi, alayım.
Adam olmasın? Uçmuş kendisi. Oh! Oh my goodness man. Ben neredeyim ya?
Oo. Bunu kim yaptı?
Beyler. Küçücüğüm ben ha. Wee. Yer, bak şu an yok oldum mesela. Yerin altına girdim.
Araca bin abi. T'ye geliyor mu abi?
Surprise!
Ah!
Cem abi tamam adam değilmiş pardon. Motor Sandım.
Nerede? Ha. Kimi adam sansak motor çıkıyor be.
Kırılmış boğazım bekliyorlar yola.
Okay. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var. Yepyeni bir Manyak Psycho günün ikinci videosuyla sizlerin karşısındayım. Hızlı bir şekilde gene takımlara gelip tek başıma oynayacağım. Şöyle abicim al. Oo, aşağı atla aşağı atla, adam silah aldı.
Mesela bari.
Bak şimdi bak, bir adım geri. Hop, şimdi iki adım öne.
Ananı satayım.
360 çekiyoruz.
Uy. O sakin ol.
Heyecan yok. Sakın heyecan yok.
Selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine efsane bir challenge'la karşınızdayız.
Ne yapıyoruz abi?
Ne yapıyoruz abi? Mal lan bu bak Casa'da o kadar şey yapıyoruz. Hep orada da var, burada da var. Ne yapıyoruz? Kasa açacağız diye.
Arkadaşlar
bir tekrar alıyoruz bir daha hadi.
Tamam.
Sanki biz Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Ben yine aynı.
Bugün ne yapıyoruz abi?
Bugün kasa açılışı ve challenge'lı olacak bu.
Evet. Peki ya sonra?
Mükemmeliz.
Ali şey atsana Selim ama neyse boş ver. Sonra atarsın.
Allah Allah bıraktım.
Boş ver boş ver gel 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 gel.
Al al.
Selim hadi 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 Selim.
Ya. Sonuna geldik. Geri zekalılar adamlar şey değişiyor ya.
Kanka ayı olmak istiyorum belki. Allah Allah.
Oğlum olmana gerek öylesin zaten.
Bana geliyor.
Bekle celladın geliyor. Bekle.
Ne oluyor lan?
Oğlum heyecanlanma lan.
Gelmez değil mi? Bir dakika bir dakika. Dur dur dur. Lan.
Uçan noskop temiz. Hazır mısın? Atla benimle. Atla benimle.
Nasıl aldırdım ama eli?
Emir çok iyi, 15 tane malzeme oldu. Bize 27 malzeme gerekiyordu. Minik bir hesaplama yapacak olursak. Gazi yumrukları
İşte dostum, yüzü gülsün.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Beyitleyeyim diyorsun, sen de vurayım diyorsun. Doğru mu anladım?
Nasip de varsa.
<laughs> Ulan ben sizin gibi kaç adam öldürdüm siz biliyor musunuz? Sizin gibi kaç tane ev prensesi öldürdüm, senin haberin var mı? Senin gibi kaç tane evcil hayvanım oldu benim, sen biliyor musun? Gel. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Anlıyor musun? İşte bu kadar.
Selam aleyküm. Aleyküm selam.
Takımı da nasıl buldunuz onu da yorumlara yazın. Takım canavar değil mi arkadaşlar? Az iş çok laf. Pardon. Az laf çok iş yapıyor takım.
Tamam. Mezarcı Memo. Mezarcıya selamı söyle kardeşim. O bana yaslamasa da ben yaslarım. Sıkıntı yok.
Hop bak bir tane, kaç tane kaldı? 11 malzeme. 11 malzeme kaldı dediğime bakmayın, şimdi 10 tane malzeme kaldı.
Yalnız 3x'im yok, onu biraz tiltim ha. Haberiniz olsun da. Oo.
Bir de lootlamaya geliyor şerefsiz ya.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Saçmalığı görüyor musunuz ya? Hayattaki şansıma tüküreyim. Ben bir yere böyle adım atıyorum, pat birileri oradan bir arkadan bir önden ya. Bu nedir ya? Benim canım kalmadı.
Bir dakika, burada.
Hayır ya! Taş çaba çaba vuramadım.
Kardeşim bak tamam, boya ver bol bol ama arada bir malzeme at ya. Şöyle al da koy cebine. Şunu al da bak yoluna da hani mutlu olayım, anladın? Sen ebesiz bir oyunsun. Sen çok büyük ebesiz oyunsun.
Sensin o.
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir seni kaskım unutamadım.
Üç evetle uğurluyoruz.
Karambole dışarıdan vur abicim sürekli. Alıyoruz bakalım. Aga ne oluyor sana aga? Vur abicim bak yaşama sen.
Sen bilirsin, fark etmez.
Uzi atsana bize abi.
Bak bak attım şu an UC'yi. Hop UC hop. Abi bana Royal Pass al abi mezar. Bak hava hop pat UC. Hop ben buradaki UC'yim. Ellerinize sağlık.
Hı? <laughs> Barış'ın profilini bilmirsən, Barış'ın tanımırsan.
Duyuyorum lan sizi şerefsizler.